Arkadaşlar merhaba. Yine bir insan kaynakları dersiyle beraberiz. Bugün insan kaynakları yönetiminin e, amaçlarına bak kısaca bakacağız. Nelerdir, neler değildir. Biraz değineceğiz. Ondan sonra bugünkü programımızı bitirmiş olacağız. Ama tabii videoya başlamadan önce mutlaka kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Yine bugün e, kaynaklarımızı açıklayacağız. E, yine e, kaynak, e, kaynak olarak İsmet Barutçugil e, hocamızın kitabından faydalanacağız. Birkaç tane e, farklı e, insan kaynakları müdürünün, e, yöneticisinin e, bilgilerinden e, faydalandık. Onları değerlendireceğiz. Ama genel olarak İK yöneticileri hep aynı şeylerden e, bahsediyorlar. Onları şöyle bir derledik. Kısaca e, notlar halinde aldık. Şimdi ana başlıklar halinde bakacak olursak insan kaynakları yönetiminin amaçları. Arkadaşlar iki tane temel amacı var. Genel olarak baktığımız zaman iki tane temel amacı var. Bir tanesi bireyin ihtiyaçlarına cevap vermek için iş tatminini sağlamasını ve kişisel ve mesleki gelişimine katkıda bulunmak. Yani bir kişinin, çalıştırdığınız kişinin hem kişisel gelişmesine hem de mesleki olarak gelişmesine katkıda bulunmayı amaçlıyoruz. İkincisi organizasyonun hedefleri ve stratejileri doğrultusunda. Yani bir organizasyonumuz var. Bunun hedefi ve stratejileri var. Bu doğrultuda insan kaynaklarını en verimli biçimde nasıl kullanacağız? Bu hedeflerimiz bunlar. Baktığımız zaman genel olarak hedeflerimiz bunlar. Peki e, bunları yaparken belli bir programlardan faydalanıyoruz ve bu programlarımızın performansını belirleyen etkenler var. Yani insan kaynakları yönetiminin e, programlarının performansını belirleyen etkenlere baktığım zaman üç tane şey karşımıza çıkıyor. Bunlar da etkinlik, verimlilik ve motivasyon. Yani motivasyonu, motivasyonel iklim de e, diyebiliriz. Etkinlik, bireyin organizasyonel e, şey pardon, e, verim etkinlik dediğimiz zaman belirli organizasyon hedeflere ulaşmak. Yani organizasyonumuzun bir e, hedefi var ve e, biz etkinliği bu hedeflere ulaşıp ulaşamamakla çözüyoruz. Verimlilik ise elde edilen, yani bu hedeflerle doğrultusunda, hedefler doğrultusunda elde edilen sonuçların e, elde ederken, yani bu hedeflere ulaşırken belli sonuçlar elde ediyoruz. Bu hedeflere ulaşırken de belli kaynaklar kullanıyoruz. Verimlilik de bu kaynakların bu hedeflere, sonuçlara oranı aslında baktığınız zaman. Yani ne kadar bir kaynak kullanmışız, ne elde etmişiz, ona bakıyoruz. Üçüncüsü ise motivasyonel iklim. Çalışanların performans düzeylerini etkileyen tutumları. Yani çalışanlar performans düzeylerini ne derece geliştiriyorlar, ne derece etkiliyorlar? Kurum kültürünü buna örnek olarak verebiliriz. Kuruma sahip çıkıyorlar mı? Kurumda istediğimiz gibi bir çalışma ortamına sahipler mi? Yeterli bir e, motivasyona sahipler mi? Ve bunu geliştirmek için neler yapabileceğimizi bakıyoruz. Burada e, belirteceğimiz şartlar bunlar.
Bu, bunlar ana temeller. Peki bu he, e, nedir de- dediğimiz zaman yani e, bu hedefler nasıl belirleniyor, nasıl oluyor? Onlara şimdi bir bakalım. Yani bu amaçlarımız nelermiş? Bu amaçlarımızdan işte neler var? Onlara bir bakalım. Ee, önemli olanlardan bir tanesi organizasyonel amaçların çalışanların aracılığıyla elde edilmesini sağlamalıyız. Yani çalışanların aracılığıyla bu hedeflere biz ancak ulaşabiliyoruz. Tüm çalışanların optimal performans düzeyine ulaşmalarını sağlamalıyız ve onların tüm kapasite ve potansiyellerine yararlanılmalıdır. Yararlanmalıyız. Onları sağlamalıyız. Çalışanların niteliklerinin yükseltilmesi yoluna gitmemiz gerekiyor. Ee, çalışanların e, organizasyon yapısındaki kat, organizasyon yapısına katkıda bulunmalarını e, sağlamamız gerekiyor. Her şeyden önemlisi ve e, kendilerini fazlasıyla bu organizasyon içerisine vermeleri gerekiyor. Ve e, yine e, verimliliği artırmak açısından e, en verimli bir şekilde insanlardan fayda elde edebilmeliyiz. Amaçlarımızdan bir tanesi de bu olmalı. Yani çalışanlarımızı en verimli şekilde nasıl çalıştırabiliriz? Bunlara e, bakmamız gerekiyor. E, yine e, bu doğrultuda amaçlarımız doğrultusunda çalışanlarımızın belli kariyer hedefleri olacak. Bu hedeflere nasıl ulaşacağımızı belirlememiz gerekiyor. Ve bu hedefleri sürekli geliştirmemiz gerekiyor. Yani bir kişinin kariyer basamaklarının ne olduğunu aslında kişi orada kendi bilebilmeli daha işe başlarken. Bizim bir stratejimiz olmalı. Belli dönemlerde bu stratejileri, bu hedefleri de değiştirebiliriz, geliştirebiliriz veya yenilerini ekleyebiliriz. <clears throat> Burada insan kaynakları politikaları ile işletme planlarının bütünleştirilmesi ve uygun bir şekilde çalışması gerekiyor arkadaşlar. Ee, kaynakların e, organizasyonun ihtiyaçlarına göre planlanması ve performans geliştirme amaçlarına uygun duruma getirilmesi gerekmektedir. Her şeyden önemlisi e, çalışanlarımızın yaratıcılık, o gizli içe, içlerinde olacak o gizli yaratıcılık ve enerjilerine uyacak bir e, ortamın sağlaması gerekiyor. Yani çalışanlarımızdan gelebilecek e, tekliflere, önerilere e, işletmenin açık olması lazım. Böyle bir e, ortamın yaratılması lazım. Böyle bir e, imkanların olması lazım ki çalışanlar kendi düşün, duygu düşüncelerini bir şekilde isteklerini, önerilerini işin daha iyi yapılabilirliği açısından ortaya koyabilmeliler. E, uyum sağlayan ve öğrenen bir <laughs> organizasyon yapımızın olması lazım ve e, bu konuda gerekli çalışmaların yapılması gerekmektedir. Bu konuda kendimizi, firmamızı yönetim olarak da geliştirebiliriz arkadaşlar. Peki bütün bunların e, bu amaçlara ulaşabilmek için e, ne yapmamız gerekiyor? Neler elde etmemiz lazım? Bunlar için öncelikle nitelikli <laughs> insanların organizasyona çekmemiz gerekiyor. Üç tane temel sonucu var bunların. Yani bütün bu insan kaynakları yönetiminin amaçlarına ulaşabilmek için üç tane temel sonucumuz var.
Bir tanesi nitelikli personeli siz organizasyona çekeceksiniz, yani iş yerinize çekeceksiniz. Onları sürekli geliştireceksiniz ve geliştirdiğiniz personeli elde tutacaksınız. Bütün bunları sağladıktan sonra nitelikli, güzel bir insan kaynakları yönetiminden bahsedebiliriz. Ee, bütün amaçları gerçekleştirebilmek için tekrar söylüyorum. Bakın, bir, nitelikli personeli organizasyonun içerisine çekeceksiniz. İki, onları sürekli geliştireceksiniz. Üç, ve geliştirdiğiniz personeli elinizde tutacaksınız. Evet, bugün e, insan kaynakları yönetiminin işte amaçlarını kısaca değindik. İnşallah daha sonra dördüncü, dördüncü dersimizde e, devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar. Size güzel bir akşam diliyorum.